Kanalın ismini öğren.
Güneş. Ne yapıyorsunuz siz? He? Berat arkadaşın geldi.
Güneş.
Beraber sallanıyor musun Güneş?
Güneş
Bir el sallayın bakalım. Bir el sallayın ikiniz de.
el sallayın hadi.
El sallayın. Merhaba arkadaşlar. Güneş. Güneş.
Evet.
Nasıl, böyle güzel mi Güneş? <laughs> Böyle güzel mi Güneş, beğendin mi? Kurbağa da geldi bak yanınıza. Aha.
Tuba öldü.
Kurbağa.
Öldü Tuba bak bak.
Lay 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 lay. Kurbağa da geldi.
Tuba öldü ama.
Niye?
Yenildi o.
<laughs>
Evet. Ben tükettim.
Güneş, Berat'la oynamayı seviyor musun? Sen Berat'ı seviyor musun Güneş?
Ne kadar seviyorsun Berat'ı? Çok mu seviyorsun, az mı seviyorsun? Oo, seni çok seviyormuş bak Berat.
Kocaman. Peki Berat güzel mi Güneş?
Berat güzel mi Güneş?
Ben bir sallasam mı? Çok
Hiç olmasın, hiç olmaz.
Salla bir şey olmaz. Berat güzel mi?
Güneş. Berat tatlı mı?
Ben zaten
Güzel mi Berat, tatlı mı?
Güneş, Berat güzel mi?
Ha?
Tamam.
Kurbağa güzel mi?
Utandı şu an.
Arabanın üstünde. Üç tane.
Evet.
<laughs>
Güneş arkadaşı Berat'la salıncakta sallanıyor.
Güneş okey mi? Okey mi?
Okey.
Hadi.
Anlaştık.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, evet.
Ayşe abi şu tepiyi versene.
Ne?
Ben onu alayım. Tepi.
Aa, Berat da köpeği aldı. Köpek ne yapıyor Güneş? Hav hav hav. Hadi hav hav hav.
Güneş. Güneş yat sen de oraya, yat yat. Yat kızım arkaya.
Güneş maç yap. Ben çok lazım. Onu da tutuyor. Arkadaşlar Twitch'te de abone olun. Twitch'te tutuyor. Bay bay.
Köpecik köpecik ya.
Aa, istemedi onu.
Onu istemedi.
Tamam at Berat, istemiyor.
Tamam, bunu attık.
Attık.
Yat sen de Güneş, yat sen de kızım. Hatta Berat'ın üstüne yattı iyice.
Yatıyor ki. Ağlamıyor.
Güzel mi? Güzel mi?
Çatılı olan daha iyiydi.
Ha, cepli olana sığmazdınız ama.
Olsun, o da güzel. Bu daha büyük ama. Ben böyle. Aa, benim bir fikrim var. Dul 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 mi? Ben böyle bak döndüreyim.
Ayağını çek ayağını, ayağını koyma, ayağını koy sallayamam.
Of. Bir de çok güzel bir tırmak.
<laughs>
Videolara gidelim.
Hadi bay bay. Hadi bay bay yapın, bay bay. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar deyin.
Ya dur bir.
Bay bay.
Bye bye.